Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir şey aldım. Onları inceleyeceğiz. Aldığım şey bu arkadaşlar. Böyle işaretleme kalemi aldım havuç formasında. Ee, hemen bunları göstereceğim. Evet arkadaşlar, hemen bunu açtıkta içerisinden e, böyle bir e, şey çıkıyor. Bir şey varmış. Böyle bir tavşan ve havuç görüntü. Çok güzel bir resim bence bu. Ee, bir de böyle bir şey çıktı. Evet, hemen bunu bir kenara koyacağım. Sonrasında içindekileri böyle çıkartacağım. Ay çok şekerler. Çok güzel. Evet, kabı da böyle bir şekilde bir kap. Böyle. Evet, hemen bunu da bir kenara koyacağım arkadaşlar. Şimdi burada böyle bir e, yeşil rengimiz var. Göstereyim. Bu şekilde bir kalem. Hemen bunu da koyayım. Evet, sonra böyle mor rengini böyle. Bunu da ucum böyle arkadaşlar. Sonra böyle mavi bir renk var. Bunlar çok benzedi. Ben sandım ki bu e, koyu yeşil, buysa açık yeşil. Ama bu mavi çıktı arkadaşlar. Şöyle. Güzel. Ee, sonra turuncu renk. Nereye kaçıyor ya? Evet, turuncu birazcık fosfor gibi. Sonra bunların renklerini hepsini göstereceğim zaten. Bu da böyle bir pembe. Sonrasında böyle bir sarı var. Bu da fosfor. Sarı fosfor yani. Şimdi bunların hepsini bir kağıtta yazıp göstereceğim arkadaşlar. Da hemen ilk önce sarı renkten başlamak istiyorum. Şöyle. Ee, hem kalın ucuyla hem de nazik ucuyla yazacağım. Yazılması biraz zor çünkü çok küçük kalemler. Böyle. Şimdi bunların isimlerini yazacağım. Bu sarı. Bu mor. Bu yeşil. Bu turuncu. Çok kötü yazıyorum biliyorum. Yani videoda olduğum için böyle yazıyorum ama çok güzel yazıyorum bu arada. Bu da pembe. Şu anda masada oturmadan yazıyorum. Ayakta. Yanlış yazdım bir de. Yani ama o mavi yazdım.
Şöyle. Bu arada arkadaşlar dün kırtasiye alışverişine çıkmıştım. Bunları bugün aldım. Dün yoktu, bugün gelmişler. Ee, bunu dünkü kırtasiye alışverişinde aldım. Bence çok güzel bir kalem. Bir de bunun kokusu var. Geçen videoda zaten söylemiştim. Çok güzel bir kalem bence. Neyse. Şimdi hemen öyle renkler sarı, mor, yeşil, turuncu, pembe, bu da mavi. Ee, şu anda mor renk birazcık koyu gibi bir şey gözüküyor. Ben normalde açık bir renk aslında. Bir saniye bir şeye bakacağım. Bunun kokusu var mı? Ha yok, bunların kalemin kokusunu e, şey sandım. Bunların kokusu sandım. Hayır, bunların kokusu yok. Birazcık bir şey var ama o da herhalde kendilerinin böyle normal koku. Ee, yani hepsinin şöyle rengi var. Bence çok güzel kalemler. Şimdi geldi sıra bunları yerleştirmeye arkadaşlar. Hmm, geçen videoda da göstermiştim zaten, böyle bir şey düzeltmiştim. Bunlar hep dağılıyor buraya, ortaya da bir şey yapacağım. Bunu kendim düzelttim arkadaşlar. Kalem organizeri. Ee, şimdi bu organizere e, ben e, bu kalemlerimi toplayacağım. Ancak bunları nereye koyayım onu çok bilmedim. Burada arkada bir yer boş kalmış. Oraya yapıştırıcıları koydum. Ee, o yapıştırıcıları alıp bu markerları oraya dizip bunları da bu ikinci sıraya koymayı düşünüyorum. Burada bunlar olmasaydı bu havuçları buradan koyabilirdim. Ee, ama o zaman post-itleri buradan koyup bunları, bunları nereden koyacağım yani. O birazcık şey oluyor. Hem de normalde daha çok bunları kullanıyorum. O yüzden bunları göz önüne koydum. Şimdi neyse bunları hemen alalım buraya. Tamam. Şimdi arkadan da yapıştırıcıları alacağım. Bunların boy farkına bakar mısınız? Bu benimki küçük. Tamam şimdi. Ha, bu kopmuş buradan. Neyse. Şöyle bir, bence hiç güzel olmamış bu. Neyse. Şimdi evet şöyle bunları buradan koyacağım. İlk önce mor rengi koyacağım. <laughs> Gözün aslında sevdiğim renk. Heh, tamam, bu da düzeldi. Evet şöyle oldu. Şimdi markerlarımı yerleştireceğim.
Evet, şöylece yerleştirdim. Kalemimi şuraya koyayım. Bunları başka bir yere koyayım. Bunlar da burada dursun. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle oldular. Şimdi güzel gözüküyor şu anda bunlar burada. Bunları hani oradan da koyabilirdim ama bunları oradan koyunca nasıl olacak acaba? Bir deneyeceğim nasıl oluyor. Arkadaşlar bunları dizdim ama bunlarda iki tane renk kaldı. Onları nasıl dizebilirim? Aslında böyle güzel gözüküyorlar bence. Havuçları da buradan dizersem ama hayır, sığmayacak. Tamam ya, neyse önceki düzene dönelim. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun kabını da bir yerlere koyacağım ya da bunun içerisine bir şeyler e, koyabilirim mesela. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bay bay.